Şöyle söylemek istiyorum. İYİ Parti tüm teşkilatlarıyla birlikte sahada. En son e, saha mitingimizi Bursa'da gerçekleştirdik. Bursa'da e, ciddi bir katılımla, ben de gittim e, mitinge. Ciddi bir katılımla e, saha toplantısını gerçekleştirdik. Akabinde bu kongre süreçlerimizin başlamasıyla mitinglere biraz ara vermemiz söz konusu olabilir kongreler tamamlanana kadar. Ama bu süreçte teşkilatlarımızın e, durumunu değerlendirmek için e, genel merkezden, genel merkez tarafından seksen bir ilde bir çalışma başlatıldı. Bu çalışma tüm e, teşkilatların, tüm ilçelerin, tüm illerin e, gezilmesi, dolaşılması şeklinde bir program belirlendi. Rize'de üç Eylül tarihinde e, genel merkezden e, görevlendirilen Genel Başkan Yardımcımız e, Şükrü Kuley'in, Ankara Milletvekilimiz e, Yüksel Aslan, Genel İdare Kurulu üyemiz İlyas Kancıoğlu, Genel Başkan Danışmanımız Hayrettin Nuhoğlu, Emekli Tüm General Genel Başkan Danışmanımız Rafet Kılıç Beyler Rize'mizde olacaklar. Bu programın ayrıntıları henüz netleşmedi. Programın ayrıntılarını da bilahare paylaşacağız. Diğer sorunuzu alabilirim.
Diğer sorumuz e, şimdi.